Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İzmir Karşıyaka'dayız ve balkonda kuşlar var. Buğday attık onlara ama buğdayı yetmedi sanırım. Biraz da arıyorlar bence. Atalım mı?
Doymadılar mı bu güzel kuşlar?
Atalım mı? Biz her gün daha fazla atıyorduk.
Atalım. Hadi çekmeceden biraz daha alalım.
Ben de alacağım.
Açalım.
Çok sevimli bunlar değil mi Deniz Ali?
Buğdaylar burada.
Evet, hadi at bakalım. Geldiler. Çok acıkmış bunlar ya.
Çok tatlılar.
Ne kadar güzel yiyorlar.
Arkadaşlar aslında sadece 3 tane vardı bu kuşlarda. Gören de geliyor yanlardan.
Değil mi? Bu muydu benekli olan?
Benekli olan şu siyahlı beyazdı. Diğerinin ismini bilmiyorum.
Pamuk. Beyaz olan.
Beyaz pamuk. Şöyle şu da yabani en öndeki. Diğerleri görünce gelmiş.
Hadi yiyin bakalım mamalarınızı. Bu tarafa gelin bak, bu tarafa attıklarınızı da yiyecekler.
Ay. Gel gel bu tarafa, bu taraftakileri de iyisin.
Gelin.
Geliyorlar.
Geliyorlar tabii.
Anne bu tarafta olan.
Gelin gelin gelin. Allah, çok tatlı bunlar ya.
Allah yiyecekler beni. Ne yiyecek?
Deniz Ali, buğdaylar bitti, sıra sana geldi.
Burada mı?
Hazır mısın?
Seni yiyecekler.
Yesinler mi seni de?
Yesinler yesinler. Deniz Ali'yi atalım.
Deniz Ali.
Yemesinler tabii ki.
Tabii ki de yemesinler ya. Hiç olur mu öyle şey?
Ay.
Kuşlar zaten insan yemez ki.
Tuğçe biz bunu...
Ben geldim.
Hoş geldin Tuğçe.
Sen çok geç kaldın.
Biz de kuşları besliyorduk.
Biz bunlara bir sürü yem attık. Yani artık yem atma yoksa obez olacaklar Tuğçe sen yem atarsan.
Daha buralarda var, onları yesinler.
Tuğçe sakın yem atayım deme, obez olurlar.
Deniz Ali. Hani?
Arkadaşlar bu arada İzmir'deyken İzmir'e Tuğçe de
Kuşları seyretmiyorsun artık.
Aa, su içiyorlar.
geldi. Hı hı.
Ha evet, bak suyu da içiyorlar.
Normalde 3 tane vardı Tuğçe değil mi? Ortadan gören de gelmiş.
Peki yazın bu sıcaklarda ne yapıyorduk hayvanlar için?
Su veriyoruz onlara.
Su koyuyorduk. Ondan sonra yemek veriyorduk.
Evet değil mi? Su önemli.
Hı hı.
Bak nasıl içiyor hayvanlar. Bak bak bak. Ay.
Ay nasıl güzel içiyor. Ah, çok tatlı.
Ay.
Çok tatlı.
Ne güzel alışmışlar buraya.
Burası bu arada benim teyzemin evi arkadaşlar.
Evet.
Benim de halamın evi.
Evet.
Kamerada da halam var.
<laughs>
Değerli Özlem Hala ve Şükrü Dede.
Ha ve Şükrü dedenin evi. Evet haklısın.
Ay çok tatlı. Hala yemek istemiyorlar değil mi anne?
Kız nereye geliyorlar? Siz burada istiyor.
Artık obez oldular daha fazla verecek değil mi?
Yeter annem, verdik yeterince verdik.
Kız mama.
Su içsinler. Su için su. Look. Su su.
Lıkır lıkır su için diyor Deniz'in.
Bak şöyle yapacaksın. Yapalım. Saçımdan da korkmuş olmasınlar.
Korkmazsa niye korksun? <laughs> Değil mi Tuğçe?
Evet.
Korkacak ne var?
Tamam gel.
İzmir gezisinde başka videolar da çekeriz değil mi?
Çekeriz hatta.
Evet, denize gidince de çekeriz.
Gerçi o gün dondurmacıyı paylaştık.
Evet, denize de gideriz. Ondan Vapura gittiğimizde de çekeriz.
Ha, vapur, evet vapurda da çekeriz.
Arkadaşlar bugün vapura belki binebiliriz.
O zaman şimdilik arkadaşlara veda edelim mi?
Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Deniz Ali sen de görüşürüz diyecek
Bir dahaki videomuzda
Deniz Ali.
misin?
görüşmek üzere.
Evet.
Bu videoya artık biraz like atın ya.
Görüşürüz diyecek misin?
Görüşürüz.
Like atın, abone olun, bildirimleri.
5000 like bekliyoruz.
<laughs>
5000 like.